Bunu kim yaptı, kim ruhsatı verdi, kim denetledi, kim denetlemedi? Bu kavgalar devam edecek, bu kesin. Aslında konunun daha net anlaşılması için biz AK Parti grubu olarak konunun mevzuat yönüyle de araştırılması ve incelenmesi için mecliste bir araştırma önergemizi verdik. Önümüzdeki hafta Salı günü meclis başlayacak ve gündemimize gelecek ve bu araştırma grubunun kurulmasıyla beraber aslında varsa bir eksiklik mevzuatta bunların tamamlanması yönüyle ilgili çok ayrıntılı bir araştırma yapılacak. Bu çok önemli bir adım diye düşünüyorum.
Mevzuatta bir eksiklik mi var yoksa uygulamada mı bir?
Uygulamada mı eksiklik var? Sebep, uygulamadaki eksikliğin sebebi de ne? Onu da ortaya çıkartmak gerekiyor. Hiçbir şey bilmeyen düz bir mantıkla gittiğimiz zaman şunu söylemek istiyorum. Bir yangın var, itfaiye var. Değil mi? Yangını söndürecek, müdahale edecek kim? İtfaiye. İtfaiyeler kime bağlı? Belediyelere bağlı. Bu bir binanın, burası bir kamu kurumu değil, özel bir kurum ama sonuçta bir işletme, bir müessese. Buranın da bir denetlemesi var, bakın. Burayı hizmete açarken de bu iş yerini açan insanlar belediyeye gidiyorlar, diyorlar ki ben böyle böyle bir yer açıyorum. Burada şu kadar insan çalışacak. Gel beni denetle diyor ruhsatı almak için. Belediye geliyor, ilgili belediye kimse, diyor ki işte hepsine bakıyor, yangın çıkışları şunlar bunlar. Ki bu Bolu'daki otelde de 8 tane eksiğin olduğunun tespit edilmiş.
Evet. Ama gazetelerde gördüğüm kadarıyla orada bir değişiklik yapılarak sanki sadece restoran kısmı denetlenmiş gibi gösterilmiş ve onay verilmiş.
Gördüğümüz denetlenmiş gibi. Ne olmuş o 8 eksiklik niye göz ardı edilmiş? Sorun